Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün palamızla her şeyi kesiyoruz arkadaşlar. Her şeyin içinden geçeceğiz. Önce su şişesiyle başlayalım. Bir tane koydum. Başlıyorum. üç, iki, bir. <laughs> Şöyle kesti. İki tane koysak keser mi? Elçin abi ne diyorsun?
Deneyelim.
Deneyelim abi. Aslında alttan yapıştırsak daha güzel olur.
Tabi.
Geliyor.
Öyle koyma, yan yana koy bence.
Şöyle mi?
Bence de.
Böyle mi keselim?
Ötekine öteki koyduğun zaman şey yapar. Vurdum öteki gider.
Tamam o zaman vuruyorum.
Vur.
üç, iki, bir. Oo.
Aynen.
<laughs> Çok iyi kesti.
Aynen.
Hangisi abi? Kolayla mı devam edelim?
Tamam. Kolay kes.
Limonatayla mı?
Kes, kolay kes.
Kola mı? Tamam.
Aynen.
Evet arkadaşlar, kolayla devam ediyorum. bir, iki, üç. Oo. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi kesik atıyor.
Aynen.
Çok pürüzsüz kesti abi. Şuna bakar mısın?
Ee, aynen.
Şimdi limonatamız var. En son su şişesini Elçin abiye bırakıyorum arkadaşlar. Elçin abiye kestireceğim.
Yok.
Evet evet.
Sen kesersin.
Yok diye bir şey yok.
Kes.
Başlıyorum.
Başla.
üç, iki, bir. Oho. <laughs>
Bir şey koymuyor.
Çok güzel kesiyor arkadaşlar.
Suya da vur bana. Suya tabandan vur bir de.
Evet, son bir şişe suyumuz kaldı. Bunu da Elçin abiye veriyorum.
Tersime geldim ama ben şöyle vurayım kardeş.
Elçin abi solak.
Ben sola.
Tamam. Oo, <laughs> çok iyi.
Allah'a depeden almışım ha.
Abi çok iyi kestin.
Allah'a var ya vurdum onu.
Evet, çok iyi kesiyor.
Aynen. Palamız burada.
Abi harikasın, ellerine sağlık.
Palamız burada kardeş. Şişemiz de burada.
Aynen öyle. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.